De devam ediyoruz şimdi sizlerle beraber.
Lan.
Aklınızı aldım mı? Kabul edin, aklınızı aldım.
Özellikle erkek arkadaşlarımızın.
<laughs>
Ben üstümde bir şey sallanıyor. Her şeymiş.
Allah, oyundan çıktık.
Parmağını çek.
Ay basketbol kulübü.
Araç.
Affedersiniz arkadaşlar.
Tahta üstümüze düştü.
Devzan o yüzden ağzından kaçırdı yanlışlıkla arkadaşlar.
Zaten tamını söylemedim. Elini çek.
<laughs>
Bırakırsan ölürüz ha. Abi ya kafam donk etti.
Abi kayın yana.
Cam mı kırdın lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, tahta gel.
Bir tahta daha üstümüze düşüyor. Göbeğimle kaldırdım.
Tahta selfisi.
Böyle göbeğimle.
Yalan söylüyor aslında, göbeğiyle kaldırmadı.
Nereye kaldırdım?
Parmağınla.
Üç, üç, üç.
Evet arkadaşlar, isterseniz bu videonun da sonuna gelebiliriz. Şaka yaptım, tabii ki gelemeyiz. Ay balık basketbol kulübü bir sincap pantolon. Evet arkadaşlar.
İki sincap pantolonumda.
Simya standı da bu işi görüyor arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorsunuz. Yani görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum.